Merhaba sevgili aslanlar. Bugün otuz Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün ev ortamında huzur bulabileceğiniz bir gündesiniz. Aktif ve sosyal bir burç olsanız da bugün evde kalmak size daha çekici gelebilir. Ev işleriyle ilgilenmek, yakınlarınıza vakit ayırmak günün konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Sabah sıfır altı sıfır beşte Ay Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ay Akrep Burcu'nda tutkulu, hırslı, kararlı enerjiler verir ve bugün içsel olarak kendimizi biraz huzursuz hissedebiliriz. Bilinmeyen gizli konular ilgimizi daha çok çeker, e, sezgilerimiz güçlenebilir. Kuşku, kuruntu, kıskançlık gibi bazı zararlı duyguların da etkisi altında hissedebiliriz kendimizi. Sabah erken saatlerde oluşacak Ay-Neptün üçgen açısı bu kavramları biraz daha yoğunlaştırabilir. Bugün iç sesimizi biraz daha fazla dinlemeye çalışalım. İç sesimiz bazı konularda, karar vermemizi gerektiren konularda bize doğru yolu bulmamızı kolaylaştıracaktır. Son birkaç gündür özellikle sosyal hayatımızda da ilişkilerimizde de bazı pürüzler oluşmuş olabilir. Bugün bu konular bizi biraz daha içe dönük olarak meşgul edebilir. Ay küçülen fazında olacak, ışığı azalıyor. Yeni girişimler yapmak yerine elimizdeki eski konuları tamamlamak bugün daha doğru olabilir. Yay burcundaki Güneş bugün Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Bu özellikle ateş grubu burçları olumlu etkileyebilecek bir durum. Ateş elementindeki bu üçgen açı coşku ve cesaretimizi arttırabilir. Daha özgür, daha bireysel ve ani tavırlar sergileyebiliriz. Gün içerisinde beklemediğimiz bazı sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz. İlginç haberler duyabiliriz. Bu, bunlar ilginç bir haber olabileceği gibi bir seyahat fırsatı, bir misafir veya yeni bir tanışma da olabilir. Özellikle e, Koç, Aslan ve Yay burçları bu etkiyi üzerlerinde daha fazla hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.